Merhabalar. Son dönemlerde emlak alım satımlarında ekspertiz zorunluluğu gelecek gibi haberler dolaşmaya başladı. Bu nedir? Bununla ilgili konuşalım istedim biraz. Arkadaşlar zaten halihazırda sadece yabancıların alım ve satımlarında ekspertiz zorunluluğu var. Yabancılar eğer alıcı ya da satıcı yabancıysa ekspertiz zorunluluğu var. Evinizi 5 yıl içinde 5 yıl dolmadan satarsanız eğer atıyorum evinizi 1 milyon aldınız. Yani o gösterdiğiniz satış bedeli üzerinden atıyorum 2 milyona sattınız. O 1 milyon üzerinde biraz da işte enflasyon payı bir de değer artışı gibi ufak rakamlar koyuyorlar. O aradaki kalan rakam üzerinden işte %15 ile %35 arasında vergilendiriliyorsunuz. Yani bu durumda da ciddi vergiler çıkıyor. Bunu çoğu insan da bilmiyor. Yani ciddi vergilerle karşılaşabilirsiniz. Genelde insanlar rayiç bedel üzerinden alım satım yapıyor. Bu da ciddi, mesela atıyorum evin değeri 1 milyonsa, önceden konuşuyorum. Yani 90 bin 100 bin gibiydi. Şimdi mesela onlarda tabii düzenlemeler yapıldı. Atıyorum şimdi 2, 1,5-2 milyonluk evin değeri rayiç bedeli belediyede 200, 200 bin, 300 bin gibi şey rakamlar çıkabiliyor. Bundan dolayı mesela evinizi aldınız, 5 yıl sonra 5 yıl olmadan satacağınız zaman da eğer evin gerçek bedelini gösterirseniz aradaki rakam, aradaki 300 bin aldın evi 1,5 milyona sattın diyelim. Gerçekten de 1,5 milyona gösterdin. Aradaki 1 milyon 200 gibi bir rakamdan vergilendiriyorsunuz. Hani sattığınız yılla da alakalı. Bir sene sonra satarsan işte onun vergi dilimleri var. %15, %35 arasında. Şimdi bu rayiç bedelden gösterilenden dolayı devletin bir ciddi vergi kayıpları falan oluyor. Bundan dolayı bir düzenleme yapılması öngörülmüş. Ama bu kanunlaşan bir şey yok. Yani haberlerde yayınlandığı gibi işte şöyle olacak, böyle olacak, ekspertiz zorunluluğu geliyor gibi bu bir durum yok şu anda. Sadece Cumhurbaşkanlığı planında şey gösterilmiş, hedef olarak gösterilmiş. Hani buradaki vergi kayıplarını önlemek gibi vesaire. Vergi adalet sağlanması açısından bir tavsiye kararı gibi bir şeyler çıkarmışlar. Bunun da yasallaşması tabii ne kadar sürer tabii meclise gelecek vesaire vesaire. Yasallaşması bir sene sürer herhalde. Ama şimdilik böyle bir yabancılar alım satım dışında şey yok yani. Yani kanunlaşmış bir şey yok şu an için.
Ama eğer şöyle bir şey yapar. Şimdi yeni kanunda yeni bir kanun çıkaracaklar. İnşallah şöyle bir şey yaparlarsa güzel olur. Şimdi sen 2 sene öncesinde aldın evi 300 bine. Atıyorum 300 bin, 400 bin, 500 bin civarındaydı. 400 bin civarındaydı evler. 400 bin atıyorum bir ev aldık. Sattık bunu. Şimdiki 2 sene sonra ben sıkıştım. Satmak durumunda kaldım. Evin değeri oldu 2 milyon. Bu benim suçum değil ki. Ben buradan 1,5 milyon kar üzerinden ciddi bir vergi ödemek durumunda kalacağım. Bunu bilen insan zaten evinin fiyatına bunu ekler zaten. Ciddi bir şekilde. Bu da zaten bir ev enflasyonuna sebep olur. Onun dışında eğer bu ekspertiz çıkarsa, eğer böyle 3 milyondan aşağı gösteremiyorum evi. Yani ikinci el ev satış piyasasını öldürür yani. Öldürür. Gerçekten öldürür. Çünkü ya kimse de göstermiyor bunu bu şekilde. Ha şöyle bir şey yaparlarsa olur. Mesela ekspertizi gider, eve bir değer biçer. Atıyorum evin 2 milyonluk ev. Ekspertiz der ki 1 milyon 200'e bu evin değeri 1 milyon 200 bin civarı. Ya da 2 milyon çıkarsın. 2 milyonluk bir eve 2 milyon çıkarsın gerçekten. Dersin ki buna işte %20'si, %30'u aşağısına kadar minimum satış bedeli gösterebilirsin gibi bir şey söylersin. 1,5 milyon diyelim. Ekspertizin bu sonuçtan bulduğumuz rakam bu olsun. Yani üzerinde ben gidersem evi 1.800'e satarsam aradaki 300 bin üzerinden vergi alsın devlet. Hani bunda bir sıkıntı yok. Bu adil olur. Herkes de normal satış bedelini zaten göstermek zorunda kalacak. Bu şekilde yaparlarsa bu mantıklı olabilir ve piyasayı bayağı hani normal şeylerde alım satım işlerini kolaylaştırır ve devletin de vergi alma olayları daha kolay olur. Daha geliri artar yani vergi kaybı da olmaz. Ama sen bunu şimdi bir sene sonra geçmiş yani atıyorum bir sene şimdiki 2 milyona ben ev aldım diyelim. Bir sene sonra 5 milyon olacağının garantisi yok ki bunun. Şimdi bir sene sonra gitti ekspertiz, ben evi satmak istedim. Arada 3 milyon 5 milyon oldu ev. 3 milyon bir fark oldu. Ben buradan 3 milyon para kazanmış gibi görünebilirim ama ulan bir evim vardı, yine bir evim var. Sen bunu parayla, paranın değeri devalüasyon olmasıyla alakalı bunun cezasını niye ben ödeyeyim? Böyle bir sıkıntılar oluyor. Yani böyle bir haberler ortaya atıldı. Şu anda yasalaşan bir şey yok. Ama hali hazırda zaten yabancılara satışta ekspertiz şartı var. Ekspertiz ama o da çok böyle yani şey olduğunu, ciddi yapıldığını düşünmüyorum. Tam gerçek rakamları falan üstünkörü yapılıyor sanırım.
Yabancı alıcı ya da satıcıysa ekspertiz zorunluluğu var. Onun dışında normal Türk vatandaşlarına böyle bir zorunluluk yok alım satımlarında ama yeni yeni bir tavsiye kararı ilerleyen dönemlerde bu karar da çıkacak gibi duruyor. Ama bir sene sonra olur ama 6 ay sonra olur. Şu an tavsiye niteliğinde çalışıyorlar muhtemelen üzerinde. Ama şu an yasalaşan bir şey yok. Tahminim bir seneden aşağıda sürmez herhalde bunun çıkması. Muhtemelen seçimlerden sonraya falan kalır bu. Bunu da böyle bir bilgilendirme videosu çekmek istedik arkadaşlar. İnşallah yararlı olmuştur. Belki bilmeyenler vardır bu 5 sene içinde satılma hikayesini. Eğer bir mülk aldıysanız arkadaşlar, mümkün olduğunca gerçek rakamını zaten göstermeye çalışın. Çünkü yani sıkışırsınız, bir şey olur, evi satmakta zorluk çekmemek adına bunu yapmanız için daha sağlıklı olur. Bu kadar olsun arkadaşlar. Herkese teşekkürler. İnşallah bilgilendirici bir video olmuştur. İyi seyirler.